Oh wait.
Ne yaptın, çektin mi Arda? <laughs> Ay o ne? La bu nasıl çorap? Ay.
Optimus Prime'dan tüm ekiplere. Megatron artık yok. Evet!
Gizem, basket maçıma gel, davet ediyorum. Ali'nin sol daşşakları. Sen bu kafayla kimi davet edersen et, kesin gelmez bak, ben sana onu söyleyeyim. Daşşak Bey. Anladığım kadarıyla bir daşşak olarak e, hayatınızı sürdürüyorsunuz. Git ne olabilir ki?
Evet. Yıkıcılar, geçidi koruyarak iyi iş çıkardınız.
Okey Şavdi go Bali. Burnum Salvador Dali. Çeten nerede lan hani?
Ne oluyor lan, random atıyor ağzıyla.
Puta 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 puta.
Yüzü bembeyaz.
Çile misin dert mi?
Oha.
Gam mı keder mi?
Bir daha mı devrilecek? Ananı satayım.
Üzerime doğru gelip durmayın.
Oha.
Alın yazısını kader misin? Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Rabbim ben Kız ben sana demedim mi?
Tövbe estağfurullah.
Karşıki dağlar jandarma jandarma ne jandarma jandarma.
Yok gelmesin.
Arkadaşlar şöyle, bu sefer de Amsterdam'dan bir tane trafik cezası gelmiş. Fakat bu cezanın arkasına ilginç bir not düşmüşler. Şimdi size onu göstereceğim. Şöyle evrak şu şekilde. Geliş zarfı böyle pullu mullu. Şöyle arka tarafını açtık. Şöyle yazıyor. Amsterdam, Sayın Sait Yalım. Tabii ki buradaki yazılanları anlamıyoruz. Hollandaca yazıyor galiba. Bir yetmiş beş euroyu anlıyoruz. Ama asıl çarpıcı yeri arka tarafına yazmışlar. Çift dillerde İngilizce, Arapça ve Japonca olarak Rusça da var. Türkçe olan kısmı kırmızı ışıkta geçmişsiniz. Bu yüzden bu cezayı iyi, bu cezayı ben bunu iyi yemişsiniz <laughs> okumuştum. Cezayı yemişsiniz. Arkasından da ödeyin birader. <laughs> Kurallara uyun.
<laughs> Birader yani bu kurallar ne için var? Ya ben bu kahveyi gördüm. Lan çok canım çekti ama çok kalorilidir ya.
Bir take bunun gibi bir şey içiyor sürekli her gün.
<laughs> Harbiden. Abi çok güzel duruyor ya. Dondurma falan ekliyor. Çok güzeldir tadı bence. Bir de süt ekleyecek değil mi? Ananı satayım.
Doğum kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip.
Yes.
Doğum kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
It's just a pen. Wow. Oha. Oha.
Kardeş hesabı göndersene.
Ulan memleketi yedik, gelen hesaba bak.
Paket de yapıyor musunuz?
Yaparız sayın vekilim.
Evlat şu kapıyı kapatsana, bütün Wi-Fi'yi dışarı kaçırıyorsun.
Baba sana daha önce de söyledim. Wi-Fi kablo gerekmeden internete girmeni sağlayan bir dalga ve fiziksel olarak evden dışarı kaçması mümkün.
Ah bak bak işte söylemiştim sana, söylemiştim.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Gerçek bu arada.
Gerçek mi?
Evet.
Ananı satayım ya. Alınır şişko adam. Niye alınmasın? Ben on dört kullanıyorum şu an. Ya belki on dört alabilirsin. on dörtten memnunum hala. Aa, kedi girmiş. Bunu niye yapmış mesela? Nefret etmiyor. Herkes dinliyor. <laughs> Baba. Kadını like'lamış. Ne haber müdür?
Oha, Türk yapmış lan bu videoyu.
Haber.
Vallahi küçükken çok korkmuştum. Oo, Facebook sapı, Abaza, annem hoş geldin. Ya kadın her geldiğinde full kalp atıyor ya. Ya anneciğim sen niye sapık dayılar gibi? Ne bu kalbin anlamı nedir hep ilk geldiğinde bu kalpler? Kalp olmadan gelmiyor. Yes, yes, yes. Maymunları atacağım. Kalp, kalp, kalp bak. Yine kalple gelmiş. Merhaba güzel kız. Geldiğimi anla diye. Ha tamam. Senin gelişini kalplerle anlayacağız yani. Sen zaten gözüküyor anne geldiğin V I P olduğu için ben seni görüyorum, merak etme. Sen benim kalbimsin. Sen de benim kalbimsin. Bu ne lan? Bu neydi? Canım oğluşum Beyblade oldu. Aboneler özel niye yaptım? Aboneler izlesin diye.
Kabuslar gerçek.
Abo. Ne yapıyor lan lan bunlar? Sabah Paşa hoş geldin. Teşekkür ederim.
Umarım ayaklarında bu neşeli sohbetten memnun
Hayır, ayağımla birebir konuş. Ayağımla birebir konuş.
Merhaba sevgili ayak. Umarım sahibini her adımda güzel yerlere götürüyorsun.
Lan yok böyle bir şey. Allah'ım yarabbim. Ya, yani anneme soralım. Abi ben çok nadir gece yayını yapıyorum ya. Bir kere yaptım hatta. O da Detroit oynadığımızda. Ya o zamanlar çok zevk alıyordum yayın yaparken. Çünkü çok güzel oyunlar oynuyorduk ya. Ki ilk zamanlar, geçtiğim zamanlarda bir de onu oynadık. yedi saat yapmıştım değil mi? Mesela entrika. <chuckles> <chuckles> Ya of Arda yedi saat işte mal.
Vuruldum beşer ona dağların dorunda.
<chuckles> Eee, koşan hayvan hangi hayvandı? Evet, çok güzeldin.
Golden köpek.
Golden köpek. Kick modu istesem yayın bitti mi? Ama Türkçe şeyi olması lazım. Çevirisi. Oo, bu, bu erkek ve bu topuklarla yürüyebiliyorsa helal olsun. Ve gerçekten erkek galiba. Erkek mi lan? Anlamadım ki. Ya ne yapıyorsun? Ay bir dakika, bir şeyler oldu. Ay. <laughs> Bir şeyler oldu vallahi.
Az alınmayacak hakarette de bulunuyor eşim.
Ne sümük temizler bu ha. <laughs>
Cumhurbaşkanımıza küfür ediyor. Bu zaman zaman küfürler devam edince kendisine söyledim.
Queen ya.
Senin ses kaydını alırım, şikayet ederim. Ses kaydını aç, küfürlerim tekrarlayayım dedi.
<laughs> Queen. Selam sana efendim. Ay Allah kolaylık versin. Bedelli gitgide artıyor bir de. <laughs> Bu ne oğlum, bu gerçek mi?
Si saco las uñas te puedo arañar. Cat, kiri, cat, cat, kiri, cat, cat. Corta las cámaras, córtala ya.
Adam ya valla.
Cat, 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 cat.
Bir de o gri, ay parlak mont ne ya?
Caliente es tu amor, yo quiero soñar contigo, mi amor. Necesito más de lo que me das.
Abi rengi çok güzel ya. Ya ileride arabam olsa bu, bu renk olsun isterim. Bir, bir tane, bir tane böyle olsun.
Yalancının yancına, bin devenin kancına. Anan çamaşır yıkarken sabun kaçmış amcına.
İşemez ama her zaman yaparım. Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları kaparım. Altında Volkswagen G T L. Herkesi
Kaan da vardır bu ortamda.
Tanıyorum. Ben de. O bir mavi alakarga. Hayır, onu gerçekten tanıyorum. Hey Jason! Kanka, ne haber?
Sayın Dünya Kupası takımları, bacılarınızı saklayın. Yıllardır göt zoruyla yendiğimiz, asırlardır berabere kaldığımız Gürcistan ve Bulgaristan gibi köy takımlarına dörder altışar yardırmanın verdiği gazla bu cümleyi kurmuştuk. Real Madrid'in beyni ve Bundesliga'nın Wonderkid'inden oluşan ileri hatta Euro yirmi dörtte sahayı umumi tuvalete çevirdikten bu yana fel fena sokurtkan bir skorere evrilen Kenan'ın da katılması en son daha offside icat edilmemişken gittiğimiz dünya turnuvasına nihayet dahil olma ümitlerini yeşertiyordu. Yine İspanya'dan altı yemek veya playoff'ta Seyşeller'e elenmek ihtimali ise aklımızın içini kemirmekten alıkoyamadığımız bir fareydi.
Si algo me preocupa es que algún día se desprenda de la roca.
Ya bu A I'mış ya. Ben bunu gerçek sandım. X'te falan paylaşıldı bu. Ne diyor oğlum? Aleykümselam. Ya Furkan senin attığın o emo emojide yani kilot mu sallıyor, kalp mi sallıyor?
Hayır, Batman logosu.
Ne logosu?
Batman logosu.
Ya.
Yani ben öyle yorumluyorum.
O sırada emojinin ismi Furkan Salih Kaya Kilot Tolga. O ne oğlum?
Salak ya.
Kilot markası gibi o ne? Kilot ama Tolga alanından der gibi. F S K kilot Tolga alanından. La harbi kilotmuş. Allah sizi, ben de attım, niye attım? Kalp sandım. <laughs> Tolga sponsor.
Biliyorum bana yazılmış bu kader.
Aa.
Gerek yok ki sana, benim kızlar varken.
Oha.
Manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Ne mermisi bu acaba? yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, elli altı, ortalık elli altı.
القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي ساموا رسول أهل العزائم.
Ya gerçekten ya. <laughs>
القول قول الصوارم كي تسترد المظالم.
Neyse aleykümselam.
Abdullah Hoca çok istiyor.
Patron arıyor. Alo. Patron ben hastayım da bugün. Gelemeyeceğim ya, hastanedeyim şu an. İyi olunca sana söylesem.
Oha.
Hemşire. Hemşire.
Oha. Lan yuh. Bu ne lan? Oha. Lan çok güzel o- yapmışlar ha. Oha. Aa, Alper Rende'nin videosunu da izleyebiliriz bu arada. Amerika'daki zombiler mombiler. Onu izleyelim lan. Pazar izleriz şey şey vlog. Rende vlog. Çok merak ediyorum ben o vlogu. İzlemedim, sizi izleyeceğim diye. Şimdi aklıma geldi.
Ben bir su içeyim ya.
Bir an aklıma geldi, bilmiyorum. Oha. Lan oğlum ya. Şöyle gideyim bir hafta yani ne olacak? Ne kadar mutlulardır var ya. Gelecek kaygısı yok, bir şey yok. Coğrafya kaderdir. Telif yemiş galiba. <laughs>